Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde biliyorsunuz diziler konumuzun son dersini işlemiştik ve toplamda on derste dizileri bitirmiştik. Şimdi ise her ünite sonunda yaptığımız gibi diziler konusundan da seçme sorularla genel tekrar testi yapacağız arkadaşlar. Toplamda altı sorudan oluşacak. Öncelikle uygulama düzeyi testinin sorularıyla başlıyoruz ve ilk sorumuz beş numaralı soru. A N bir geometrik dizi ve R ortak çarpan olmak üzere bana iki tane eşitlik vermiş arkadaşlar. Bu denklemi sağlayan kaç farklı P değeri vardır diye soruyor. Öncelikle bana kökleri sorulan denklemde A P ifadesini A biri bildiğim için arkadaşlar A bir türünden yazacağım. Geometrik bir dizide çalışıyoruz dikkat ederseniz. Dolayısıyla şöyle yazabilirim. A P eşittir A bir çarpı R üzeri P eksi bir şeklinde yazabiliriz. Soldaki indisten sağdaki indisin farkını alıp R'nin üzerine yazıyorduk geometrik dizide. Bu durumda arkadaşlar şu eşitlik şöyle olacaktır. Bakın A P yerine A bir çarpı R üzeri P eksi bir yazdım. Eşittir iki üzeri P üzeri iki şeklinde olacaktır. A biri de iki üzeri P olarak biliyorum. O zaman buraya da iki üzeri P yazdım çarpı R'yi de iki üzeri bir eksi P olarak biliyorum. Şu R yerine bunu kaldırıp iki üzeri bir eksi P yazıyorum. Bir de kuvvetinde ne var? P eksi bir var. Eşittir iki üzeri P üzeri iki şeklinde olacaktır. Şimdi sol tarafta tabanları aynı olan iki üslü ifadenin çarpımı var. O zaman kuvvetleri ne yapacağım? Toplayacağım. iki üzeri P artı. Şimdi burada dikkat ederseniz bir eksi P ile P eksi birin çarpımı var. Yani birbirinin zıt işaretlisi iki ifade söz konusu arkadaşlar. Mesela ben bir eksi P'yi şöyle yazabilirim. Eksi parantezinde P eksi bir olarak yazabilirim. Bununla P eksi biri çarpıyorum yine. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. Bakın eksiyi yazdım. P eksi bir çarpı P eksi birden P eksi birin karesi şeklinde yazabiliriz. Bu durumda arkadaşlar şu kuvvetin kuvveti çarpımında burası ne olacaktır? Eksi P eksi birin karesi olduğu için şu artıyı silelim ve buraya eksi P eksi birin karesi gelecektir şu şekilde. Eşittir iki üzeri P üzeri iki olacaktır. Şimdi ne çıktı karşımıza? İki üslü ifadenin eşitliği çıktı. Tabanları aynı ise kuvvetler de ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman arkadaşlar P eksi P eksi birin tam karesi eşittir P kare olacaktır. Şuradaki tam kareyi açalım. Bu durumda P eksi P kare eksi iki P artı bir oldu. Eşittir P kare. Eksiyi içeri dağıtıyorum. Bu durumda P eksi P kare artı iki P eksi bir oldu. Eşittir P kare. Burada P ile iki P'nin toplamı üç P yapacaktır ve her şeyi sağ tarafa atıyorum soldakilerin. Bu durumda eksi P kare artı P kare olarak sağ tarafa gelecek. Bir tane de sağda olduğu için iki tane P kare oldu. Buradaki üç P sağ tarafa eksi üç P diye geldi. Eksi bir de artı bir diye geldi. Eşittir sıfır. Şimdi bunu çarpanlarına ayırıyorum şu şekilde. Çapraz olarak baktığınızda eksi iki P eksi P daha eksi üç P ortayı veriyor. O zaman karşılıklı olarak yazıp çarpanlarını ayırıyorum. iki P eksi bir çarpı P eksi bir olacaktır. Eşittir sıfır. Her bir çarpanı sıfıra eşitlediğimde P eşittir bir bir bölü iki geliyor. Bir de P eşittir bir geliyor arkadaşlar. Şimdi Bu denklemi sağlayan kökler şu p değerleridir. bir bölü iki ve bir. Fakat biz dizilerde çalışıyoruz arkadaşlar, değil mi? Ve dizinin tanımı gereği biz ne yapıyorduk? İndiste ne yazıyorsa harf olarak onun yerine sadece ne koyabiliyoruz? Pozitif doğal sayılar ya da pozitif tam sayılar koyabiliyoruz. Yani birden başlayan değerler koyabiliyoruz, değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar rasyonel ifadeleri köklü, negatif yani pozitif doğal sayı olmayan sayıları burada indis yerine yazamıyoruz. O yüzden burada bir bölü iki kök olamaz. Sadece p eşittir bir kök olabilir. Dolayısıyla bu denklemi sağlayan sadece bir tane değer vardır. O da birdir. Diğer sorumuz yine uygulama düzeyi testin yedi numaralı sorusu. Bana şöyle üç tane terim vermiş arkadaşlar ve diyor ki bu sayı dizisi hem aritmetik hem de geometrik bir dizinin ilk üç terimidir diyor. Buna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi konu anlatımımızda bu durum karşımıza çıkmamıştı arkadaşlar. Özellikle bu soruyu seçtim. Hem aritmetik hem de geometrik bir dizi nasıl olabilir? Şimdi aritmetik dizi dediğimiz kavram neydi? Ardışık her iki terim arasındaki farkın aynı olduğuydu, değil mi? Geometrik dizi ise ardışık her iki terim arasındaki oranın aynı olduğu. Şimdi ikisinin tanımını karşılaştırdığınız zaman arkadaşlar ilk başta bizi şöyle bir çıkmaza sokuyor bu durum. Bir dizinin terimleri hem aynı miktarda artıp hem de aynı miktarda nasıl çarpılabilir? Yani mesela öyle bir şey olacak ki iki, dört, altı, sekiz, on gibi aritmetik bir dizi iki iki artıyor ama aynı zamanda da hep aynı sayıyla çarpılacak bu terimler. Arkadaşlar tek bir dizi hariç hiçbir dizi hem aritmetik hem geometrik olamıyor. Ardışık her terim arasındaki hem farkın hem de oranın aynı olduğu o dizi sabit dizidir arkadaşlar. Mesela şöyle bir dizi yazalım. A n eşittir üç, üç, üç şeklinde bütün terimleri üç olan bir dizi yazmış olalım arkadaşlar. Şimdi bunu aritmetik olarak düşünürseniz her terim kaç kaç artıyor? sıfır artıyor, değil mi? Dolayısıyla her terim arası artış miktarı aynı mı? Aynı. Yani tabii ki sıfır toplamada etkisiz olduğu için bir artma söz konusu olmuyor ama ben neticede aritmetik dizinin tanımı gereği burada ortak fark olarak bir sayı belirleyebiliyor muyum? Evet, sıfır da neticede bir sayı, değil mi? Yani burada D sıfırdır diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geometrik olarak düşünürsek de ardışık her terim arası oran kaçtır arkadaşlar ya da çarpan birdir, değil mi? Sürekli bir ile çarpıyorum. Dolayısıyla derim ki R eşittir birdir. Geometrik dizinin tanımı gereği bir ortak çarpan belirleyebiliyorum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ardışık terimler arasında hem ortak bir fark var hem de ortak bir oran var. Dolayısıyla arkadaşlar bir dizinin hem aritmetik hem de geometrik olduğu söyleniyorsa aklınıza tek gelecek olan dizi türü sabit dizidir. Evet, şimdi sorumuza geçelim. O halde bu sabit dizi olacaksa bu üç terim birbirine eşit olacak demektir. Yani üç üzeri x eksi y eşit olacak üç x eksi y, o da eşit olacak üç üzeri y eksi x'e. Şimdi ikişer ikişer eşitleme yapalım. Mesela önce şu ikisini düşünüyorum. Bu durumda arkadaşlar şu y'ler gidecektir değil mi? Ve üç üzeri x eşittir üç x oldu. Bakın sol taraf üstel fonksiyon, sağ taraf polinomsal. Bu şekilde birbirinden farklı türde iki fonksiyon eşitliğinde normal işlemsel bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Değer vererek tespit edebilirsiniz ki çok basit bir şekilde verilir bunlar size bu şekilde karşınıza çıktığı zaman. Dikkat ederseniz x yerine bir yazdığımda üç üzeri bir üç, üç çarpı bir üç eşitlik sağlanıyor. Dolayısıyla buradan x eşittir bir değeri geliyor. Şimdi bu sefer de şu ikisini düşünüyorum karşılıklı olarak. Bu durumda üç x eksi y eşittir üç üzeri y eksi x. X'i bir olarak biliyoruz artık, yerine koyuyorum. üç eksi y eşittir üç üzeri y eksi bir oldu. Buradan da eksi y sağ tarafa biri sol tarafa atarsam dört eşittir üç üzeri y artı y oldu. Bakın burada da arkadaşlar y yerine bir yazarsam üç artı birden dört eşitliği sağlanıyor. Demek ki y'nin de değeri bir olacak. O halde x artı y toplamı bir artı birden iki olarak bulunacaktır. Yani cevabımız B şıkkı. Ve geldik beceri düzeyi testinin sorularına. İlk sorumuz on numaralı soru. A B C birer reel sayı olmak üzere A N dizimizin genel terimi şöyle verilmiş arkadaşlar ve iki tane de madde tanımlanmış. Deniliyor ki yalnızca ilk yedi terim pozitiftir ve ilk beş terimi de yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beş kümesinin elemanlarıymış. Buna göre A eksi B artı C ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bu sorunun çözümünde farklı bir konudan da faydalanacağız. O da parabol konusu. A Y T Matematik kampımızda bu konuyu işlemiştik sizlerle birlikte. Dikkat ederseniz bize genel terimi verilen dizimiz ikinci dereceden arkadaşlar. Dolayısıyla bunun grafiği ne belirtir? Parabol belirtir. Ve şimdi grafik üzerinden yorumlamalar yapacağız bakın. A N dizisinin genel teriminin grafiğini çizeceğim ancak parabolün kolları yukarı doğru mu aşağı doğru mu bunu şu anda kestiremiyorum. Neden? Çünkü A ifadesinin işaretinin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar henüz. Ancak ikinci madde bana bunun ipucunu veriyor. Yani kollar aşağı mı yukarı mı olacak bunun ipucunu veriyor. Şimdi ne diyordu bana? İlk beş terimin değeri yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beş değerlerinden oluşuyormuş arkadaşlar. Şimdi elimde beş tane terim var. Onları da yazayım hatta. A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş terimleri var. Ancak arkadaşlar üç tane değer oluşuyor. Bu nasıl olabilir? İkişer tanesi aynı değere sahipse olabilir. Mesela atıyorum A bir yirmi birdir, A iki de yirmi birdir, A üç yirmi dörttür, A dört de yirmi dörttür, A beş yirmi beştir. Bakın şimdi ne oldu? beş terimim var ama toplamda üç tane değer var. İkişer tanesi aynı olduğu için. Dolayısıyla değerler kümesi de şu olmuş oldu. Şimdi peki parabolün kollarının yönüyle bu bilgi arasında nasıl bir ilişki kuracağım? Arkadaşlar bunun için x y düzlemine geçiş yapıyorum şu şekilde ve diyorum ki x ekseni üzerindeki noktalar şu A N şeklindeki terimlerin indislerinden oluşsun. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Bunları şuraya yazıyorum şöyle bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde. Bu terimlerin değerleri olan yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beş ise arkadaşlar y ekseni üzerinde temsil edilsin. yirmi bir, yirmi dört ve yirmi beş şeklinde. Şimdi biz burada Bu noktaları eşliyoruz. Şimdilik şöyle rastgele eşliyorum arkadaşlar. Orada yazdığım değerlere bakarak yapmıyorum. Atıyorum şu şekilde eşleme yaptık. Dikkat ederseniz bakın bu noktalardan geçen ne çizeceğim ben? İkinci dereceden bir fonksiyonun grafiğini yani parabol çizeceğim. O zaman arkadaşlar mecburen bu parabol nasıl olmalı? Kolları şöyle olmalı değil mi? İşte bakın kollarının aşağı doğru dönük olmasının sebebini bu şekilde rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi tabii bunu daha düzgün çizebilmek için şu noktaları sileceğim arkadaşlar. Burayı temizleyeceğim. Önce grafiği çizeceğim, sonra noktaları yerleştireceğim. Şu değerleri de siliyorum aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar önce grafiği çiziyorum. Şöyle parabolik bir grafik olacak dedik. Şimdi ilk maddede diyordu ki bana yalnızca ilk yedi terim pozitiftir diyor. Peki arkadaşlar şu fonksiyon grafiğine gidelim. Bu fonksiyon nerede pozitiftir? Fonksiyonlar ünitemizde pozitif negatif değerler aralığından hatırlayın. X ekseninin üstünde kalan parçalar pozitif değerliydi değil mi? O zaman arkadaşlar x eksenin üstündeki parçalardan eşleme yapan noktalar nerede? Fonksiyonun bakın şu iç kısmında, şurasında kalıyor. Ha, demek ki arkadaşlar o zaman bu ilk yedi terim parabolün şu iç kısmına düşecek. Yani x ekseni üzerinde. Ve bunlardan da ilk beş tanesi yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş değerini veriyor. O zaman şöyle diyorum bakın burası A bir olsun ve bana yirmi bir versin arkadaşlar. Bu durumda yirmi bir veren diğer nokta şurası olacaktır. Bu da A beş olsun. A iki noktası bana yirmi dört versin şu şekilde. Bu durumda aynı görüntüyü veren şu noktada A dört olacaktır. A üç de bana yirmi beş verecek şu şekilde. Buraya eşleme yapıyor arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz A üçü tam merkeze çizdim. Bunun sebebi arkadaşlar bu terimler ardışık terimler. Yani aralarında başka terim yok. Ve dikkat ederseniz A bir ile A beş aynı görüntüyü veriyor. A iki ile de A dört aynı görüntüyü veriyor. Parabol konusundan hatırlayın, görüntüleri aynı olan noktaların apsislerinin tepe noktasının apsise olan uzaklığı birbirine eşitti. Yani arkadaşlar mesela şu A iki noktasının A üçe olan uzaklığı A dört noktasının A üçe olan uzaklığına eşittir. O zaman arkadaşlar A üç noktası nereden geçecek? Tepe noktasından geçecek. Bakın şurası tepe noktamız. İşte şu ikinci maddede verilen bilgi bizi bu sonuca götürüyor arkadaşlar. Peki şimdi ben burada üç tane noktamın değerini biliyorum değil mi? A biri biliyorum, A ikiyi biliyorum ve A üçü biliyorum. O zaman bana verilen şu genel terimde bu değerleri oluşturayım arkadaşlar. A biri buluyorum. Bakın n yerine bir gelince burada da n'ler yerine bir yazacağım. Bu durumda A bir eşittir A artı B artı C olacaktır ve A bir nedir? yirmi birdir. Bu durumda bu eşittir yirmi bir olacak. Şimdi A ikiyi yazıyorum. N yerine iki gelecek. dört A artı iki B artı C oldu. A iki nedir arkadaşlar? Grafiğe bakıyorum. yirmi dörttür. Eşittir yirmi dört dedim. A üçü oluşturuyorum şimdi. N yerine üç yazıyorum burada. dokuz A artı üç B artı C eşittir. A üçe karşılık ne veriyordu? yirmi beş veriyordu. Eşittir yirmi beş dedik. Şimdi elimizde üç bilinmeyen üç denklem var. Ne yapacağız? İkişer ikişer gruplandırıp bilinmeyen sayısını düşürerek ortak çözüm yapacağız. Mesela ben şimdi burada ilk başta şu ilk iki denklemi baz alıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz C'lerin katsayıları aynı. Şu birinci denklemi komple eksi bir ile genişletip bu ikisini taraf tarafa toplarsam şu C'ler gidecektir. dört A eksi A üç A yaptı. iki B eksi B artı B yaptı. Eşittir yirmi dörtten yirmi bir çıkarın üç yaptı. Bakın C'den kurtulduk. A ve B'ye ait yeni bir denklem kurdum. Daha sonrasında da yine birinci denklemle bu sefer üçüncü denklemi baz alıyorum. Yine C'ler bire bir. O zaman yine birinci denklemi eksi bir ile çarpıp bu sefer de A üç ile taraf tarafa topluyorum. Şunun yanına da yazayım bakın. Eksi A bir ile A ikiyi topladık. Bunu elde ettik. Şimdi burada da eksi A bir ile A üçü topluyorum arkadaşlar. Bu durumda dokuz A eksi A sekiz A yaptı. üç B eksi B artı iki B yaptı. C'ler gitti zaten. yirmi beşten de yirmi bir çıkarsak dört geldi. Evet, şimdi A ve B'ye ait iki denklem var. Bu sefer de şu birinci denklemi eksi iki ile çarpıp B'yi eksi iki B yapıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Bu durumda sekiz A eksi altı A iki A yaptı. Eşittir B'ler gidecektir. iki B eksi iki B'den dört eksi altıdan eksi iki geldi. Buradan A eşittir eksi bir olacaktır. Şu iki denklemden birini seçiyorum. Mesela birincide A yerine eksi bir yazıyorum. Eksi üç A artı B eşittir üç oldu ve buradan B altı geldi. Şimdi şu birinci denklemde A ve B değerlerini yerine yazıp C'yi bulacağım. A eksi bir'de B altı artı C eşittir yirmi bir oldu. Buradan C eşittir on altı olarak bulunmuş oldu. Evet, A, B, C değerlerimizi tespit ettik. Şimdi bana sorulana geliyorum. A eksi B artı C diyor. Yani eksi bir eksi altı artı on altı oldu. Bu da dokuz olarak çıkacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz yine aynı testten on iki numaralı soru. Bir geometrik dizinin birbirinden farklı ardışık üç terimi sırasıyla A B C olarak verilmiş ve bana şöyle bir eşitlik tanımlanmış. Buna göre n değeri kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar bana ardışık üç terim dediği için burada rastgele üç tane terim indisi tanımlıyorum. Mesela A bir, A iki ve A üç şeklinde tanımlayabilirim. Siz isterseniz A beş, A altı, A yedi alın, fark etmez. Ve bunlar ardışık olarak A B C şeklindeymiş. O zaman A bir A olsun, A iki B olsun, A üç de C olsun. Burada geometrik dizilerde çalıştığımız için biz şu terimler arasında bir ilişki kurabiliriz arkadaşlar. Nasıl? Bakın A bir ile A üçün indisleri toplamı dört yapıyor. O zaman A bir çarpı A üç, A ikinin iki defa kendisiyle çarpımına eşittir. Eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı birbirine eşitti geometrikte. Aritmetikte de toplamları birbirine eşitti. Buradan da bu ifadelerin değerlerini yerine yazarsam A çarpı C eşittir B kareyi elde ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız n'i bulmak ve elimizde de A B C'ye ait bir eşitlik var. Şu verilen eşitliğe döndüğüm zaman A ve C'yi ben n cinsinden yazabiliyorum. Bakın tek tek B üzerine n'e eşitleyerek n cinsinden oluşturabilirim ve böylelikle de bu eşitliği n'e ulaşabilir hale getirebiliriz. Öncelikle şu ilk ikisini alacağım. A üzeri on eşittir B üzeri n'miş. Şimdi ben A'yı n cinsinden yazacağım için burada A'yı yalnız bırakacağım. Bunun için de arkadaşlar her iki tarafta onuncu dereceden kök alıyorum ki on kuvveti gitsin şu şekilde. Tabi çift dereceden kök aldığım için mutlak değer A diye çıkacak ve onuncu dereceden kök içerisinde B üzeri n olacaktır. Hatta bunu üslü biçimde de yazalım bakın. Mutlak değer A eşittir B üzeri n bölü on şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi mutlak değerli olarak kalsın bu. Daha sonrasında mutlak değer yorumunu yapacağım en son aşamada. Öncelikle C ifadesini de n cinsinden oluşturayım. Bunun için de şu son iki ifadenin eşitliğini kullanacağım arkadaşlar. Yani B üzeri n eşittir C üzeri on beş. C'yi yalnız bırakmak için on beşinci dereceden kök alıyorum her iki tarafta. Şunlar gitti ve C eşittir on beşinci dereceden kök içerisinde B üzeri n oldu. Yine bunu da üslü biçimde yazalım şöyle. B üzeri n bölü on beş oldu. Burada kökün derecesi tek olduğu için C ifadesi olduğu gibi dışarı çıktı. Mutlak değer olmayacak. Şimdi arkadaşlar burada C yerine gelip B üzeri n bölü on beş yazacağım. A yerine de B üzeri n bölü on yazacağım ve bunların çarpımı B kareymiş. Bir kere arkadaşlar B kare kesinlikle pozitif değerlidir değil mi? Çünkü kuvveti çift. E iki ifadenin çarpımı nasıl pozitif olur? İkisi de pozitif olursa ya da ikisi de negatif olursa değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada A ifadesi eğer negatif değerli ise C ifadesinin de negatif değerli olması gerekir ki olabilir mi? Olabilir. A pozitifse C de pozitif olmalı ki o da olabilir arkadaşlar. Yani her iki durumda söz konusu ama bizim bunlarla zaten işimiz yok ki burada. Biz neyi arıyoruz? N ifadesini değil mi? Pozitif de olsalar negatif de olsalar eşitlik sağlanıyor mu? Sağlanıyor. A ve C'nin siz ikisini de pozitif alsanız ikisini de negatif alsanız N burada değer bakımından etkilenmez kuvvetli olduğu için. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada A eşittir B üzeri N bölü onu kullanıyorum. Negatif değerlisini düşünmüyorum ve geliyorum buraya da A yerine B üzeri N bölü on yazıyorum. Şimdi sol tarafta tabanları aynı olan iki üslü ifadenin çarpımı var. Dolayısıyla kuvvetleri ne yapacağız? Toplayacağız. Yani N bölü on artı N bölü on beş olacak, eşittir B kare. Burayı üç ile şurayı da iki ile genişleterek payda eşitlemesi yaparsam B üzeri beş N bölü otuz oldu, eşittir B üzeri iki. Şimdi iki üslü ifadenin tabanları aynı ve aralarında eşitlik var. O zaman kuvvetleri de birbirine eşit olacak. Ve beş n bölü otuzda beş ile sadeleştirirsem n bölü altı oldu, eşittir ikiden n eşittir on iki olarak bulunacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. Ve geldik yetkinlik düzeyi testinin sorularına. İlk sorumuz iki numaralı soru. A N ve B N birer aritmetik dizi olmak üzere P N A N dizisinin ilk n terim toplamı, S N de B N dizisinin ilk n terim toplamı şeklinde tanımlanmış. Ve arkadaşlar P N ile S N arasında bana şöyle bir ilişki vermiş. Buna göre P on değeri S beş değerinin kaç katıdır diyor. Arkadaşlar burada şöyle güzel bir taktik uygulayacağız bakın. Öncesinde bir hatırlatma yapacağım. Mesela S N'i biz nasıl yazıyorduk? N bölü iki çarpı A bir artı A N şeklinde yazıyorduk değil mi? Aritmetik dizilerde ilk n terim toplamı. Ve konu anlatımımızda şöyle bir yorum yapmıştık. Dikkat ederseniz N ile çarpım durumunda olan bir ifade var ve yine içeride genel terim mevcut. Yani şu içerisi de n'li bir şey aslında. Atıyorum ne olabilir? iki n eksi üç gibi bir şey olabilir. Çünkü A n'in varlığı bana burada n'li bir terim olduğunu gösteriyor. E bir de parantezin dışında n çarpanı var. Hatta konu anlatımımızda böyle bir yorum sorusu çıkmıştı karşımıza hatırlarsanız. Hangileri bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı formülü olabilir diye. Orada n çarpanının olup olmamasına göre değerlendirme yapmıştık. Şimdi arkadaşlar burada yaptığımız yorumla şu orantı arasında bir ilişki kuracağız. Bakın ben burada P n'i şöyle tanımlıyorum. N bölü iki A bir artı A N şeklinde olsun. S n'i de şöyle tanımlıyorum. N bölü iki B bir artı B N şeklinde olsun. Şu üst taraftaki sorudan bağımsız bir hatırlatmaydı sadece. Burada şimdi soruya yönelik bir tanımlama yaptım. Ve arkadaşlar ben burada P N ile S n'i oranlamışım değil mi? Sağ tarafları da oranlıyorum. N bölü ikiler gitti. Ve ne kaldı? Sadece şu parantezlerin içi kaldı değil mi? Ve biz az önce şurada bir yorum yapmıştık. Bakın ne demiştik? A bir artı A N, A N genel teriminden dolayı n'li bir ifadedir değil mi? Dolayısıyla burada A bir artı A N ve B bir artı B N de n'li bir ifadeden oluşuyor. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar P N bölü S N oranını bana n eksi yedi bölü iki n eksi sekiz olarak vermiş. Şimdi n bölü ikiler zaten sadeleşti. Ancak ben burada kalkıp P N direkt n eksi yedidir, S N de direkt iki n eksi sekizdir diye bir yorumlama yaparsam, yani direkt karşılıklı eşitleme yaparsam yanlış yorum yapmış olurum. Neden? Çünkü belki de sadeleşmeyle bu hale gelmiş olabilir. Yani atıyorum mesela şöyle olabilir oranımız iki n eksi on dört bölü dört n eksi on altı olabilir. Burada ne yaptım? Pay ve paydayı iki ile genişlettim aslında. Dolayısıyla arkadaşlar iki parantezini alınabilir hale getirdim ve iki parantezini aldığınız zaman bunlar sadeleşiyor ve şunu elde ediyorsunuz. En sade oranları. Dolayısıyla burada P N'i ve S N'i bu şekilde tanımlayamam arkadaşlar. Nasıl tanımlayacağız? P N dediğimiz ifade yine şuradaki formülünden baz alacağım. Bakın n bölü iki çarpı k çarpı n eksi yedi şeklinde olmalı. S N dediğimiz ifade de yine n bölü iki çarpı k çarpı iki n eksi sekiz şeklinde olmalı. Bakın ikisinde de k ortak çarpanı verdim ki burada bizim iki ile genişletmemiz gibi ortak bir ifadeyle genişleteceğiz ki arkadaşlar. Bunları oranladığımız zaman bakın bunların hepsi gidecek ve ne gelecek? N eksi yedi bölü iki n eksi sekiz, yani şuradaki oranı elde etmiş olacağız. İşte P N ve S N'i kabaca bu şekilde tanımlayabiliriz burada. Şimdi bana P onun S beşin kaç katı olduğunu soruyor. Öncelikle P onu oluşturalım şurada. N yerine on yazıyorum. on bölü iki çarpı K çarpı on eksi yedi üç yaptı. S beşi oluşturuyorum. beş bölü iki çarpı K çarpı iki kere beş on, sekiz çıkarın iki yaptı. Kaç katı olduğunu bulmak için P onu S beşe böleceğim. Tabi sağ tarafı da aynı şekilde. Şu K'lar gitti. on bölü iki beştir. beşi de beş bölü ikiye bölersek arkadaşlar iki gelecektir. Dolayısıyla P on bölü S beş Eşittir iki çarpı üç bölü iki oldu. Bakın şurada da bir üç bölü iki oranımız var. İkiler de sadeleşti ve cevabımız üç olarak bulunacaktır. Yani B şıkkı. Ve geldik son sorumuza. Yetkinlik düzeyinin dört numaralı sorusu. A N dizisine ait bir indirgeme bağıntısı bize şu şekilde tanımlanmış ve A bire de bir vermiş arkadaşlar. Diyor ki şu işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar indirgeme bağıntısı konumuzu hatırlayacaksınız. Bakın öncelikle şu verilen ifadede düzenleme yapıp A N ve A N artı bir ya da indirgeme bağıntısı neyse artık onları eşitliğin bir tarafında düzenli şekilde elde etmem gerekiyor. Bunun için şurada A N ile biri çarpıp paya ekliyorum ve şunu elde ediyorum. A N artı bir eşittir bir bölü A N artı bir bölü A N oldu. Daha sonrasında şu kesir çizgisine göre birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam A N artı bir eşittir A N bölü A N artı bir şeklinde olacaktır. Sonrasında şunu karşıya atıyorum. Yani içler dışlar çarpımı yapıyorum. A N artı bir çarpı A N artı bir şeklinde olacak. Eşittir A N. A N artı biri şu parantezin içerisine dağıtıyorum. Bu durumda A N artı bir çarpı A N oldu. Artı A N artı bir ile biri çarpıyorum. A N artı bir oldu. Eşittir A N olacaktır. Buradan arkadaşlar şu A N artı biri sağ tarafa atıyorum ve şunu elde ediyoruz. A N eksi A N artı bir eşittir A N artı bir çarpı A N şeklinde olacak. Arkadaşlar indirgeme bağıntımızı şöyle biraz daha düzenli bir hale getirmiş olduk. Ve dikkat ederseniz bakın sağ tarafta ne oluştu? A N ile A N artı birin çarpımı, yani kendisi ve bir fazlası indisinin çarpımı oluştu. Bana sorulan ifadeye dikkat ederseniz A bir çarpı A iki indisler arası fark bir, A iki çarpı A üç indisler arası fark bir. Bakın şuradaki durum oluşuyor. O zaman arkadaşlar ben bunu tekrar yazıyorum şöyle. A N çarpı A N artı bir eşittir A N eksi A N artı bir. Bu elde ettiğimiz ifadeyi şöyle aşağı aldım tekrar. Sağ taraftaki ifadeyi de eşitliğin soluna yazdım. Şimdi n yerine bir veriyorum. Bu durumda A bir çarpı A iki eşittir A bir eksi A iki olacaktır. N yerine iki veriyorum. Bu durumda A iki çarpı A üç eşittir A iki eksi A üç oldu. Bir tane daha yazacağım. N yerine üç veriyorum. A üç çarpı A dört eşittir A üç eksi A dört oldu. Nokta nokta nokta. Dikkat ederseniz arkadaşlar şuralarda ne elde ediyoruz? Bakın bize sorulan şu ifadedeki çarpanları elde ediyoruz. En son ne var? A on dokuz çarpı A yirmi var değil mi? O zaman n yerine en son kaç verirsem şurada A on dokuz çarpı A yirmi elde ederim. on dokuzu. Dolayısıyla A on dokuz çarpı A yirmi oldu eşittir A on dokuz eksi A yirmi şeklinde elde etmiş olduk. Benden bu çarpanların toplamını istediği için sol tarafta oluşan bu çarpanları tek tek topluyorum taraf tarafa. Bu durumda arkadaşlar sol taraf bizim istediğimiz gibi oldu. Bakın A bir çarpı A iki artı A iki çarpı A üç artı nokta nokta A on dokuz çarpı A yirmi oldu. Eşittir. Sağ taraf ne oldu? Dikkat ederseniz şunlar Birbirini yok etti ve A bir eksi A yirmi kaldı. Şimdi biz A biri biliyoruz. A bir yerine bir yazacağız. A yirmiyi de bulursak bizden istenen şu işlemin sonucuna ulaşmış olacağız. Peki A yirmiyi bulmak için tekrar başa dönüyorum. Bakın A bir birdi. Bunu buraya yazalım tekrar. A ikiyi bulacağım arkadaşlar. Burada dizimin ne tür bir dizi olduğunu bilmiyorum. Yani indirgeme bağıntısı verilmiş sadece ama aritmetik mi, geometrik mi ya da ikisi de olmayabilir. O yüzden ikinci terimi bulacağım arkadaşlar öncelikle. İkinci terimi bulmak için şurayı kullanabiliriz bakın. Veyahut da şu ilk verilen halinden de gidebilirsiniz. A bir yerine bunlarda bir yazarsak ne gelecektir? A iki eşittir bir eksi A iki olacaktır. Ve eksi A ikiyi sol tarafa atarsam iki A iki eşittir birden A iki eşittir bir bölü iki gelecektir. Şimdi buradan bir genellemeye varamam. Yani A bir bir, A iki bir bölü iki ama A üç ne olacak? Şu an için kestiremem. O yüzden diyorum ki A üçü de bulayım. Bu sefer de arkadaşlar şunu kullanıyorum. Bakın A ikiyi artık biliyoruz. bir bölü iki yazıyorum yerine. Bu durumda bir bölü iki çarpı A üç oldu. Şurada A iki yerine bir bölü iki yazdım. Burada da A iki yerine bir bölü iki yazıyorum. bir bölü iki eksi A üç oldu. Şu eksi A üçü sol tarafa atarsam artı A üç diye gelecek. bir bölü iki ile biri toplarsak üç bölü iki tane A üç yaptı, eşittir bir bölü iki. Şu ikiler gitti ve A üç eşittir bir bölü üç geldi arkadaşlar. Dikkat ederseniz. A bir bir geldi. A iki bir bölü iki geldi. A üç bir bölü üç geldi. Eğer emin olamazsanız A dördü araştırın arkadaşlar. Şunu kullanarak. O da bir bölü dört gelecektir. Dikkat ederseniz indisimiz kaçsa paydamız o geliyor bakın. Ve payımız da her zaman bir. O zaman arkadaşlar A yirmi ne olacaktır? bir bölü yirmi. Buradan on dokuz bölü yirmi geldi. Bunu da şuraya alıyorum bakın. on dokuz bölü yirmiyi beş ile genişletiyorum. Neden? Çünkü şıklarım ondalıklı verilmiş. on dokuzda beşi çarptığımızda doksan beş yaptı bölü yüz. Her sıfırda bir virgül sola kaydırıyorum ve sıfır virgül doksan beş olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Yani E şıkkı. Evet arkadaşlar, böylelikle A Y T matematik kampımızda bir konunun daha üzerini çizmiş olduk. Diziler konusunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde limit, türev, integral serisine başlayacağız ve limit diyeceğiz arkadaşlar. Bu sorularla alakalı aklınıza takılan soru işaretlerini yorumlarda sorabilirsiniz. Mümkün mertebe dönüş yapmaya çalışıyorum. Derslerimizi de beğenir ve abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.